YouTube giriş yapıyorum. Merhaba Aexsul kanalının e, saygıdeğer izleyenleri. E, ben Emir. Pufolar. <laughs> E, bugün Minecraft Legends'ın e, ilk bölümüyle birlikte olacağız. E, oyunu hiç bilmiyorum. Biraz önce aldım. E, biraz önce değil, sabah aldım. İndirdim, oynuyorum. Bu kadar. E, hı, konsoldan oynayayım. Abi e, şimdi bir sürü saçma sapan şey var. Önce bir markete, bir dakika. Markete girerek bakacağım. E, arayüzü az çok. Bu ne? Beleş aldım. Basit. Merhabalar prolar, pardon prolar demeliydim. Ee, bu serinin yani kanalın ilk videosu, heyecanlıyım. Ee, bunu direkt bugün akşam upload ederim. Bir sıkıntı çıkmazsa. Ee, yeni bir hikayeye başlıyoruz arkadaşlar. Burada karakterimiz kuru kafa bu. Ee, hikayeye başladık bakalım. Güçlendirilmiş bir köy mutlu bir köydür. Çeşmenin etrafında duvarlar ve kuleler inşa ederek savaşında daha fazla zombi mücadele. Ee, parayı nereden buldun? Para bizim işimiz oğlum. Şimdi ayıp ediyorsun. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Çünkü bekliyordum. Ben bunun ilk duyurusunu gördüğüm zaman izledim. Böyle e, arkadan şeyler falan. Yayıncı oldun, çok değiştin. Bozdun. E, böbreğini sattın. Ee, şey böyle ne anlatıyordum oğlum? Durun şunu anlatayım. Eee İşte bir şeyler arkanızdan takip ediyor. Bazı moblar var, farklı moblar var falan. Ee, çok hoşuma gitmişti. Şimdi birlikte de göreceğiz bakalım nasıl bir oyun. Çok değişti, mesajları da bakmıyor. Ünlem e, alın şey yani işte ondan. Bu dediğim gibi gidecek e, şeye. Barış Akarsu. Teşekkür ederim. Gözlüğüm yok ama varmış gibi davranın. Çok heyecanlıyım ya. Gerçekten çok beklediğim bir oyundu. Bilmiyorum. Yani strateji oyunları seven birisi olarak e, Minecraft'ın strateji... <gasps> Böbrek. Demeyin böbrek. Bir piglin üstünü yenmekte zorlanıyor musun? Hmm. Üstlere falan saldırıyoruz. Abi bilmiyorum. Yani Age of Empires fakat Minecraft'ta.
Hello!
I hope you're feeling okay. That kind of trip always upsets my stomach.
Thank you for having the courage to come. I am Foresight.
I'm Action.
And I'm Knowledge.
I wish we had met under different circumstances, but this world is under attack, and we need your help. Foul creatures known as the Piglins have emerged from their fiery home, and they mean to conquer this peaceful land and all the creatures that live here.
Oo, hoş geldin Burak abi.
We need your help to make sure that doesn't happen. But don't worry, you won't be alone.
Behold. I always wanted to say that. We present to you.
Gifts!
<laughs> With the right melodies from this lute, the Allays will gather your resources, keep them safe for you, and build whatever you need.
Within this case burn the flames of creation. The flames will call upon friends to fight by your side.
Ben de videolardan hatırlıyorum bunları.
These golems helped us shape the overworld, and now they will help you defend it.
Baksanıza çok tatlı canavarlar var oğlum. Bunları niye Minecraft'ta getirmiyorlar acaba? Çok enteresan.
And last, but not least, this is the banner of courage. Raise it high, and this world will rise to your aid.
Çok tatlılar lan.
The piglins' hunger is insatiable. They already have a foothold in the overworld, and if they are not stopped, they will devour everything.
We didn't prepare the creatures of our world for this day, but we believe you can.
That's why we called upon you. If there is any hope, it's you.
There is any hope.
Hello.
Çok tatlı.
We don't have much time, but just enough to show you a thing or two about these tools.
Bakalım. Serimize böylelikle de başlamış oluyoruz. Hem oynayışa hem seriye.
There's no telling what you'll face in the overworld now that the piglins are here.
Optimizasyon problemi var mı bilmiyorum. Yani yayın bana buradan e, akıcı gözüküyor.
So the sooner you master these tools, the better.
Bir yayında bir problem olursa söyleyin.
Head over to Action and we'll get started.
Hmm. Hmm. Aslında controller yerine şeyden de oynayabilirim ya. Bilmiyorum ama birazcık controller'dan oynayalım bakalım. Bu ne? Ee, left. Şeyden oynayacağım. Kusura bakmayın. Hemen ee, buradan oynayacağım. Çünkü
Great. Now let's get to work.
The overworld is filled with resources you can gather to help you fight the piglins, and that's where the Allays come in. Play the right melody on your lute, and they'll gather anything for you.
<laughs> oğlum adam crafting table çok çok tatlısın lan.
Let's start by playing the melody to gather wood.
Şunları falan kırabiliyor muyum? Yok. Kaynak toplama. Yakınlardaki ağaçlardan yok toplayabiliyormuşum. Nasıl toplayacağım? Odun topla onayla. Aa.
Well done.
Bir eylem olarak gerçekleştiriyoruz sanırsam.
Make your way to where action is and use your lute to gather some stone.
Arkadaşlar Batu'yu dedin ya. Eylem olarak bir yere bir blok koyuyoruz. Anladığım kadarıyla gay oyunu. Ya Dodo senin senin anı. <laughs> Ee, eylem olarak hmm. Kaynaklarda tam kapasiteye ulaştı. Eylem. Eyleme gidelim. Ee, eylem olarak kutu koyuyoruz ve bu kutudan sonra
Nice work!
This time, play the melody for gathering stone.
bazı küçük canavarlar isteğimizi gerçekleştiriyor. Teşekkür ederim Perex. Sık kullanılanlardan taş toplayı seçin. İnşa görünümünü vermek için basılı tutun. Aynen. O şey.
Now you've got the resources you need. That's step one. Step two is playing the melody that will inspire the Allays to build what you need.
Oğlum şurada küçük ağzı oynuyor, görüyor musunuz?
Hey, build some stairs so you can come and join me up here.
Keseceğim, keseceğim. Kesmeden önce fakat ben o Ertan'ın ağzına vuracağım. Başlangıç parçasını değiştir.
You know the platforms the Allays built can be used as stairs too. It just depends on how you look at it.
Hmm. Oha! Senin görüşünü
Well done. Stairs are going to save you a lot of time out there.
You'll use Flames of Creation to call your friends to battle. Lapis will keep these flames burning bright. Take some from that chest to play a spawner melody.
Now, let's light those flames.
Use the spawner melodies to call the golems you met earlier.
canlandırıcı melodileri kullan. Nasıl kullanacağım onu? Kırık taş golemi canlandırıcı. Oğlum baya küçücük şeyler craft yapıyor. Bak yiyeceğim şimdi.
Great! Each spawner holds the flames of creation that will call upon your allies.
Harika canlanan müttefiklerin çalışan bir oluşum alevi bulunur.
Call them. Call your allies.
Müttefikleri çağır. Yanındayken ha Do var. E ile de çağır var. Ne yaptım ben şimdi?
Nice!
Aa, Q'ya basılı tuttuğum zaman bunlardan üretiyorum.
The golems are new to battle, but they'll rally behind you.
Anladım. Ee, spawner. Bir nevi spawner.
Use the banner of courage to bring your friends over now.
Arkada duracaklar arkadaşlar. Tamam. Goleminizi elin. Aa, durun. Gelin gelin. Gelin küçük canavarlar. Allah'ım çok tatlı. Aa bir dakika bir dakika. Ne yapıyorsun canını yedim. Anıl yeni Minecraft oyununa girdim kanka. Gelin lan. Gelin. Ha bir kere bassam yeterliymiş.
Raise the banner to bring the golems.
Golemleri bana getirmek için flamayı kaldır.
Ne bu, anlat bakayım. Kanka bu yeni oyun e, strateji tabanlı bir Minecraft oyunu. Yani bayağı mobları falan işte gördüğün gibi yanına çağırıyorsun ve başka moblarla savaşıyorsun.
Thank you again for your courage. We are honored to have you as an ally.
We'll be with you every step of the way.
Öşek, öşek çıldırdı. Hayır hayır, koş yemeğe git hadi. Beni de yemeğe çağırdılar, ben gitmedim. Biraz önce telefona bakıyordum, o yüzden kusura bakmayın. Bunu kaçıramazdım yani. Bu, bu önemli. Buradan doğru YouTube'a gidecek bu yayın. Single mı? Kanka bilmiyorum. Herhalde multiplayer'da vardır. Yani çünkü gameplay videolarında multiplayer'ı görmüştüm. Çok güzel bir oyun ama. Yani böyle işte birazcık bazı farklı mekanikleri var. Hani Dungeons olsun, diğer oyunlara nazaran olsun da onları çözemedim. Hani gerçekten yeni mekanik eklemişler oyun camiasına. Normalde hani mesela bu tarz e, ne kadar yedi yüz falan olması lazım. E, bu şeyi e, amaç şu. Amacı ben de bilmiyorum kanka, yeni aldım oyunu.
Welcome to our world. We would love to introduce you properly, but a village needs your help.
Binamıza hoş geldin. Aslında düzgün bir tanışma faslı yapmak ister. Köyün yardımına ihtiyacım var. Lütfen oraya git.
Please, go to them.
You have a compass and a map.
Oo.
Use them to make sure you're going in the right direction.
Haritam var. Doğru gittiğinden emin ol. Tamam. Köy burası. Işınlanabiliyor muyuz? Işınlanamıyoruz. Biz ner- nereye bakıyoruz? Biz buradayız. Hızlı seyahat var aslında. Nasıl hızlı seyahat yapacağım? Ha, sadece bilindik yerlere hızlı seyahat yapabiliyorum. yedi yüz vermedim. Hayır vermedim kanka. Game Pass'te de var.
We've provided you with some starting resources, but remember that the Allays can gather more for you while you make your way.
Odun keşfedildi. Tamam. Dediğim gibi normal eee, şey oyunlarında,
Busy Allays are helping these.
eee, bu tarz gelişme kasılma oyunlarında şöyle bir mantık oluyordu. Eee, adamlarını görevlendiriyordun. Onlar gidiyordu buraya böyle. Kendileri odun topluyordu, taş topluyordu. Burada bir alan belirliyorsun. Mesela böyle. Ve buradaki, tabii buna taş topla diye verdim. Heh, odun topla. Bak attım. Bak görüyor musun? Uçan küçük canavarlar bir taş bir odun topluyorlar. Bak. Trove gibi. Aslında değil. Sadece piksel olduğu için Trove gibi gözüküyor. Trove'da falan kazımı full kendin yapıyorsun. Hoş geldin. Köye gidelim yavaştan bu arada. Biraz kasılıyoruz. Hatta bak burada demir madeni var fakat demir toplayamıyoruz. Çünkü şu aşağıdaki gördüğünüz slotta demir yok. Hani e, demir toplama emotunu vermen gerekiyor. Anladın mı? Bak mesela şu an şu alan içerisindeki odunları kas emotu verdim. Böyle biraz da kasılıp ilerleyelim ki görelim.
O hızlandık. Düz tutunca ve hani herhangi bir yere sapmayınca hızlanıyoruz bu arada. Onu da öğrendik.
Hey, that looks familiar.
Aha. Gelin siz de bir şey deneyelim.
Please hurry. The piglins are relentless.
Nasıl oyun Bannerlord'a benziyor mu? Ee, şöyle bak mesela çağırma konusundan az çok benziyor. Ee, fakat onun dışında Bannerlord'la hani fazla bir alakası yok. Strateji sadece aynı oyun ismi. Sonra falan tatilim. Tamam, yarın bize kalmaya gelin o zaman. Mert'i ara, bunu akşam konuşalım kanka. Oyun Bannerlord'a benzemiyor kanka ama şöyle bir şey var. Ee, hani dedim ya, gerçekten farklı bir mekanik getirmişler. Yani ben hayatımda hiç böyle bir strateji oyunu oynamadım.
That's the village. Get over there quickly. <gasps> Oh no!
Böyle savunulan böyle bir böyle bir strateji oyunu hiç oynamadım. Şaka bir yana gerçekten ya, şaka bir yok da oyun bir tarafa. Farklı mekanikler var. Gerçekten çok güzel mekanikler var. Çok beğendim bazı mekanikleri. Eksi kısımlarına da değineceğim. Full artı kısmından bahsedersem taraflı bir oyun olur. Eksi kısmı bu arada evet çok farklı olması. Artı kısmı da eksi kısmı da.
Those little pink monsters must be stopped.
Öğrenmesi biraz zor. Ve çok fazla renkli şey var. Anlayamıyorsun. Mesela neye saldırman gerek bilmiyorsun.
Quickly, quickly! You have to get rid of all the piglins.
Doğru hemen ee, bak mesela şöyle bir şey inşa ediyoruz. Gördüğünüz gibi mesela. Bundan hatta bir tane daha inşa edelim. Ardından burada bak dur. Do doğu yapıyoruz. Bak.
Lapis dropped by the piglins can be used to fuel your spawners.
Gördünüz mü mesela okçu doğurduk şu an.
Collect the lapis to keep your fires burning.
Bunları mesela şunlardan doğuralım. Piglinlere karşı şu an koruyoruz kasabayı. Eşeğime vurdular. <laughs> Köylüler biraz garip olmuş bir de. Tek kaş hepsi.